Bu video V dört Awakening videosunun ikinci bölümüdür. Bir önceki bölümü izlemek için sağ üstteki karttan videoyu tıklayarak izleyebilirsiniz. Dog King'i kestikten sonra şimdi ise Kral Kızıl Kafa görevine geliyorsunuz. Castle on the Sea'de aynı şekilde geliyorsunuz Castle on the Sea'den. Buradan geldiniz. Şöyle. Mezarlık. Burada bir tane. Konuşuyorsunuz bununla. Normalde e, Kral Kırmızı e, Kafa burada yatıyor. Belki bir gün akıl hastanesine servis kalır falan da yazıyor. Ripinre kesmeden önce. Ripinre kestikten sonra ah demek o canavarı yendiğime dair bir anlarından bazılarını buldum tarzında bir şey diyor. E, buradan diyor ki işte Temple of the Time'e git. Büyük ağacın e, büyük ağaçta bir şeyler var diyor. Great Tree. Şurada gördüğünüz ağaç. Oradan Temple of the Time'e gireceğiz. Birazdan göstereceğim. Gittikten sonra tekrar geliyoruz buradan. Kızıl kafayla konuşuyoruz. Ekranda görürsünüz zaten diyalogları siz. Ardından konuştuktan sonra tekrar e, belki bu sıralama bozulmuş olabilir ben e, Ripin'lere şey yaptığım için falan. Ripin ve Dog King kestik, sonrasında şey yaptık. Siz iki üç kere falan konuşursunuz. Ondan sonra Temple of the Time'e gittiniz, geri geldiniz buraya. Konuştuktan sonra tekrardan Kızıl Kafayla aa yani hissettiğim yer zaman tapınağıydı. O yer gücün anahtarı olabilir ama onu ele geçirmek için bir sınavdan geçmeniz gerekir. Zamanı içeren güçler her zaman dolunay ışığı altında en iyi şekilde çalışır diye bir diyalog karşınıza çıkıyor. Diğer bir diyaloğa geçmeden önce hemen zaman tapınağının yani Temple of the Time'in yerini göstereyim. Great Tree'ye gidiyoruz hemen. Buraları hızlandıracağım. Great Tree'ye geldikten sonra Great Tree'nin en üstüne gidiyoruz. Yani tam anlamıyla en üstüne gidiyoruz. Ağacın da üstüne. En kolayı light'la çıkılıyor ama budayı da öneririm. Şu sarmaşıklardan şöyle çıkıyoruz. Çıktıktan sonra buraya geliyoruz. Burada budayı bırakın. Normal dönüşün. Karakter biraz yamuldu da. <laughs> Burada falan dash falan atmayın bu arada. Sizi geriye atar, haberiniz olsun. Skill falan kullanmayın. Sadece bu yöntemle çıkın. N P C ile konuşuyoruz ve zaman tapınağına giriş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi zaman tapınağına geldik. Ee, buradan tekrardan çıkış yapıyoruz. Bu kızıl kafayla konuşuyoruz. Ee, ondan sonra o Dolunay diyaloğunu verecek. Az önce anlattım. Tekrardan kızıl kafayla konuştuktan sonra şimdi bizden Mirage Adası'nı bulmamız gerekiyor. Oyunda düşük ihtimalle ortaya çıkan bir ada. Adayı bulduktan sonra e, havanın karanlık olması gerekiyor. Yani gece olması gerekiyor. Ayın gözükmesi gerekiyor. Adadaki en üst yere çıkacaksınız. E, yüksekliği en üst olan yere çıkacaksınız. Ondan sonra ay bu diyelim. Shift lock açtınız. Shift lock settings. E, buradan Shift lock switch gördüğünüz gibi size off olur. On yapın bunu. Geldiniz. Aya doğru tuttunuz. E, Shift'e bastıktan sonra böyle e, V üçünüzü açıyorsunuz. Yani T özelliğine basıyorsunuz. T'ye bastınız, gördüğünüz gibi V üç açıldı. Buraya bakarken T'ye bastınız, ardından tıklamaya başlıyorsunuz.
Tıkladıktan sonra bir süre sonra ay parıldayacak e, ve size bir süre verecek. O süre içerisinde, yani ada kaybolana kadar daha doğrusu, adada mavi parlayan bir çark arayacağız. Olay bundan ibaret. Mirage'i bulduktan sonra görüşürüz. Mirage'i bulmak için gerekli olan ada Tiki Outpost'a gelin. Ee, buradan şöyle göstereyim. Castle on the Sea şurada, Kaplumbağa Adası da burada. Tiki Outpost'a geliyorsunuz. Hemen şuradan. Arkadaşlar Mirage tehlike seviyelerinde çıkıyor. Deniz tehlike seviyelerinde. Şöyle göreyim. Tiki Outpost'tan ileri doğru gidiyorsunuz. Gördüğünüz gibi sol tarafta bak sıfır yazıyor. Şu anda sıfırıncı tehlike seviyesinde bir şey çıkmaz. Bu tehlike seviyesine ilerliyorsunuz. E, Fastboat'ta daha hızlı olur. Dümdüz gidiyorsunuz. E, dört ile dört, beş ve sonrasında e, Mirage çıkıyor. Mirage adası direkt önünüzde spamlanıyor. Özellikle gece bulmaya çalışın. Çünkü size gece çıkması lazım ayı parlatmak için. Dümdüz gidiyorsunuz. Birden fazla kişiyle arayın. Mesela biz şu an üç kişi arıyoruz. Tehlike seviyesine beş olunca dümdüz gidiyorsunuz zaten. beş olur direkt. altı da olabilir, dört de olabilir. İstediğiniz gibi arayın. dört değil de beş ile altıda arayın. Daha iyi olur. Adayı bulunca tekrardan kaydı açacağım ben. Arkadaşlar uzun uğraşlar sonucu Mirage önümüze çıktı. Üçüncü deniz seviyesinde çıktı. Gerçekten şanslıyız yani. E, Mirage'i bulduktan sonra adadaki en e, yüksek tepeye çıkıyorsunuz. Gece vakitinde. Şu an gece gördüğünüz gibi. Bak mesela burada en yüksek yer neresiymiş bakalım. Şurası. Aynen. Tam şuraya gidiyoruz. Burası herhalde az önce baktım. Buraya geldikten sonra Shift Lo'yu açtınız. Geldiniz. Buraya, yani first person. Yakınlaştın ekrana. Ee, V üçe basıyorsunuz. T'ye basıyorsunuz. T'ye bastıktan sonra A'ya tıklıyorsunuz. A'ya tıklıyorsunuz. Ay e, bir on yirmi saniye boyunca tıklayın. Tam hatırlamıyorum süresini. Ardından ay parlıyor ve size bir görev veriyor. Adada e, çark arıyorsunuz. Mavi bir tane çark. Ekranda çıkacak şimdi. Mirage kaybolana kadar onu bulmanız lazım. Yoksa tekrar aynı şeyi yapmak zorundasınız. Hani bayağı bir e, bulması zor. Karanlık falan. Ama o olmadan da e, Awakening yapamazsınız. E, gerekli olan şeyler bu kadardı. Mirage'den çarkı aldıktan sonra, Gear aldıktan sonra geliyorsunuz Castle on the Sea'ye tekrardan. Buradan Kızıl Kafayla konuşuyoruz tekrar. Kızıl Kafayla konuştuktan sonra tamamdır. E, hazırsın diyor. Artık V dört Awakening yapabilirsin diyor. Yani meali bu bunun. Şimdi diğer arkadaşlar da Gear görevini tamamlasın. Ardından e, V dört Awakening yapmayı göstereceğim. Video bu kadardı. Devamını diğer videoda anlatacağım. Diğer, bütün gereksinimleri tamamladık. Diğer videoda ise e, trial yapacağız ve V dört Awakening'i yapmış olacağız. Yani diğer videoda son video oluyor. Bunun dışında videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atarsanız sevinirim. Ayrıca Discord sunucumuza da katılmak isterseniz açıklamadaki linkten ve yorumlardaki linkten sunucuya katılabilirsiniz. Başka bir şey yok. Görüşmek üzere. Bay bay.
En la calle crecí, con lo mío me crié.